Selam canlar. Bugün sizlerle birlikte MTA'da FPS Boost mod pack'ini göstereceğim. Evet, beklediğiniz video geldi. Artık düşük FPS'lere son. Bugün göstereceğim FPS modpack'le artık FPS'iniz daha iyi ve daha yüksek FPS'ler alacaksınız. Öncelikle videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlardaki bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum bu arada. Bu arada arkadaşlar, aktif olarak devam eden büyük bir çekilişimiz var MTA'da. Pazar günü açıklanacaktır bu çekilişimizde, haberiniz olsun. Şimdi bu modpack'i nasıl indireceksiniz arkadaşlar? Evet, şimdi modpack'i nasıl indirebiliriz derseniz öncelikle arkadaşlar benim Discord sunucuma geliyorsunuz. Discord sunucuma geldiğinizde MTA Media direkt zaten en üstün bir altında linkler kategorisi var. Buraya abone olduğunuzun kanıtını atıyorsunuz arkadaşlar. Zaten kanıtını attığınız zaman şöyle göstereyim. Abone rolünü veriyoruz ve linkler kategorisi açılıyor. Haberiniz olsun. Bu arada Discord sunucumuzu da tanıtalım. Şöyle ücretsiz hizmetlerini şöyle göstereyim. Eğer bir sunucunuz varsa birlik sunucu, hosting, mapping, script sunucuları, bunların arkadaşlar ücretsiz olarak kanallarını açıyoruz sunucuları büyütmek adına. Ayrıyetten burada da premium hizmetimiz var. Buraya da geldiğiniz zaman zaten göz atarsınız arkadaşlar. Evet, şimdi modun nasıl kurulacağını geçelim. Öncelikle Discord sunucuma geldiniz, abone olduğunuzun kanıtını attınız, abone rolünüzü aldınız, linkler kategorisinden de indirdiniz, masa üstüne attınız. RAR şeklinde geliyor. Bunu masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra GTA San Andreas'ınız nereye kuruluysa arkadaşlar orayı açıyorsunuz. Benimkisi program files'ta. Şimdi bakın burada GTA San Andreas yazıyor. Bunun arkadaşlar ilk önce sağ tık basıp kopyala diyeceksiniz. Ondan sonra masa üstüne CTRL V yapacaksınız. Kopyalayacağız yani. İlk önce bir yedekleri almak gerekiyor. Kopyaladıktan sonra tekrardan kurulu olan yere geliyorsunuz. Models'e tıklıyorsunuz ve GTA 3'ü direkt buranın içine atıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz ve modpack'imiz hazır. Şimdi oyunu geçelim, bir test edelim. Evet, oyunumuza geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FPS modpack'imiz kusursuz bir şekilde çalışıyor. Biraz grafikler düşüyor ama hiçbir şekilde oynayışınızı etki etmeyecek diye düşünüyorum. Zaten grafikler sizin için çok da önemli değilse herkes kullanabilir bunu. Şimdi modda gelen bazı şeyleri göstereceğim. Öncelikle şöyle bir AK'miz geliyor. Bayağı güzel AK. Bu arada arkadaşlar şu sağ üstteki Fist Pack'i, altımdaki Shed Pack'i, bütün hepsini YouTube kanalında videosunda gösterdim. Mesela diyelim bu AK'yi beğenmediniz. Kendi AK skininizi bulduğunuz tabi skin'i nasıl kuracağınızı onu da gösterdim. Zaten bütün mod kurulum videoları benim YouTube kanalımda mevcut. M4'ümüz bu şekilde arkadaşlar. M4'ümüz küçük M4'lardan. Bu arada zaten bu eğer mod sunucularında oynuyorsanız modları devre dışı bırakırsanız, diyelim M4 skin'i var mesela roleplay sunucularında. Onu devre dışı bırakınca direkt elinize bu M4'ü oynayabiliyorsunuz. Onu da söylemek istedim. Ve bu modla arkadaşlar bütün silahları kalitesini düşürüyor hepsini.
Gördüğünüz gibi bütün hepsinin grafikleri düşük. Hangi silah olsa fark etmiyor. Bütün hepsinin gördüğünüz gibi grafikleri düşük. Bu da yine sizin FPS'inizi arttıracak. Şunu da göstermek istiyorum. Alta batınca biliyorsunuz ki crash yiyorsunuz bazen. Onun bir nevi önüne geçmek için şu ayarları yapabilirsiniz MTA'da. ESC'ye bastınız, ayarlara girdiniz, görüntüye girdiniz arkadaşlar. Görüntüde bu ekran modunu çerçevesiz tam ekran yaparsanız daha az crash yersiniz. Ayrıca buradaki ayarları düşürebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Discord sunucumda indirme linki mevcut. Linkler kategorisinde abone olduğunuzun kanıtını atarsanız linkler kategorisi açılacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.